Güneşli Mercan Körfezi'nde bebek köpek balığı parlak incisini her şeyden çok severdi. Ama bir gün oynarken bir akıntı en sevdiği oyuncağını alıp fısıldayan gizemli yosun ormanına götürdü. Mommy Shark ve Daddy Shark, "Endişelenme, onu birlikte bulacağız," dediler. Tüm köpek balığı ailesi cesurca uzun sallanan yosunların arasında yüzdü. Yaşlı ve bilge bir deniz kaplumbağasıyla tanıştılar, onlara parlak bir şeyin deniz anası çayırlarına doğru yüzdüğünü söyledi. Orada parlayan incinin yanında nazikçe dans eden bir grup parlayan deniz anası buldular. Onu çalmıyorlardı, sadece güzel ışığına hayran kalmışlardı. Bebek köpek balığı nazikçe onlardan istedi. Nazik deniz anası inciyi ona gülümseyerek geri verdi. Kutlamak için köpek balığı ailesi ve yeni deniz anası arkadaşları birlikte Bebek Köpek Balığı şarkısını söylediler ve dans ettiler. Sonra mutlu aile değerli incileriyle evlerine geri yüzdü.
Videoların devam etmesi için kanalımıza abone olun.